Tesettürü kadının temel ölçüsüdür. Tesettürlü kadın, mümin kadın olmanın onurunu korumuştur. Burada e, tesettürün kadına emredilmesi hem kendisini korumak hem de kadının erkek açısından sorun olmasını önlemek içindir. Kadının sosyal kimliğinin temel ölçülerini konuşuyoruz. Evi kadının merkezidir dedik. Tesettürlü kadın müminler için ortaya çıkarılması ve yaşatılması gereken kadındır dedik. Yalnız tesettürle ilgili defalarca vurguladığımız bir şey var. Tesettür kadının bedensel ve zinet olarak güzelliğini gizlemek içindir. Tesettür uzaktan bakıldığında bir kadını cazip olmaz hale getirmektir. Bir genç kızı erkek sadece dış sokak tesettürüyle gördüğünde bununla evlenilmez. Canım bu kadına kim mehir verir de evlenir diyeceği kıyafetin adı tesettürdür. Eğer tesettürlü kızı görüp de bir delikanlı annesine gidip anne filanca kızla gidip annesiyle bir görüşsene, o kız hoşuma gitti diyorsa ortada tesettür yok demektir. Çünkü tesettür kızın güzelliğini bir erkeğin gözünde cazip hale getirmiştir. Evli bir kadının dış kıyafeti, sokak kıyafeti başka bir erkeğin dikkatini çekiyorsa, mesela hiçbir Müslümanın ağzında olmaması gereken ahlaken sıfır derecede basit bir şey söylettiriyorsa, yani maşallah bunun kocası nasipliymiş dedirttiriyorsa buna tesettür demek caiz değildir. Çünkü tesettür korumaktır. Koruma yerine dikkat çekmiştir bu. Bu dikkat tesettür değildir. Şimdi burada e, tesettürün işte ölçüleri şudur filan bunu konuşmuyoruz. Genel olarak Müslüman kadına bir e, yer belirliyoruz. Fıkıh açısından, sosyal kimlik açısından. Bizi tesettür diye bir bağlama götürdüğü zaman e, şeriatımız bunun nedenini araştırıyoruz. Nedenini Müslim'in rivayet ettiği defalarca e, konuştuğumuz ve defalarca farklı zeminlerde dinlediğiniz hani Ebu Said el-Hudri'nin meşhur hadisi, e, ne diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? E, dünya tatlıdır, yeşil bir yerdir, dikkat edin. Allah size dünyayı açacak, ne yaptığınıza dikkat edecek diyor. Sonra da ne buyuruyor? فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَاء. فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَاء. Dünyaya dikkat edin. Dünya ne demek? Para ve makam demek.
Para ve makam. Fettekud dünya, fettekul mâle vel câhe demek. Dünyaya dikkat edin. Vettekun nisâ, kadınlara dikkat edin. Yani kadınlara dikkat edin, gözünüzü kapatın, yolda yürümeyin demek de olabilir. Kadınlarınızın başınıza bela olacağı işleri yapmayın demektir. Kızınızı yetiştirirken, düğün yaparken kadın belasına dikkat edin. Kadın kötü olduğu için değil. Asiye varken kadın kötüdür denemez. Meryem'i olan bir kadın neslinde kötülük olmaz. Ama kadın değerli. Değerli olduğu için izesteşrafehe şeytan. Şeytan onunla karşılaştığında başınız belaya girecek demektir bu. Fettekud dünya vettekun nisa. Sonra ne diyor? Çünkü İsrail oğullarının ilk belası kadınlar oldu diyor. Kadınla ayakları kaydı. Kadının ayağa kayma süreciyle ilgili diğer derslerden hatırlıyorsunuz. İsrail oğullarından örnek veriyordu kadın. O kadar azdı azdılar ki kadın arkadaşlarından daha güzel görünmek için tahtadan ayakkabı yaptırmış kendisine. on santim daha yüksek görünmek için. Yani kadınların birbirleriyle güzellik rekabetlerine girmeleri, erkekleri de peşinde sürükleyecek bir hastalık olduğundan kadının tesettür etmesi lazım. Tesettür nedir? Kadın erkeğin gözünde kaybolacak. Evet.